Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Agar nokta io bölümündeyiz. İki, birinci Agar nokta io bölümünde daha beraberiz. Hadi bakalım. Evet. Agar nokta io'da kaldığımız yerde devam ediyoruz. altmış dördüncü kez çekiyorum ben bu Agar nokta io bölümünü hep. Hiç sıralamaya giremedim. Şuradan hemen nickimizi yazalım. Sıralamaya giremesem de bu videoyu atacağım. Evet bakın kırk, kırk ikiden başlıyorum tekrardan tekrardan tekrardan. Na, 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 na. Benim favorim sağ alta gitmek. Ve yedim. Sağ alt. Hop şöyle bir bölünelim biz. Bölünerek daha çok şey alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da asla unutmayın. Bölünün, daha çok fazla büyük olun. Daha çabuk büyürsünüz bölünerek. Ama bölünür, bölündüğünüz zaman da adamlar daha çok sizin peşinize koşar. Birleştirdiğiniz anda onları yiyebilirsiniz. Ama neyse, bunlardan bahsetmeyelim. Ee, şimdiki saat üç. Üç buçuk diyelim. Video çekiyorum. Sahurdayım. Sahur yemeğimizi yedik. Az sonra imsak kesilecek. Ben de sahur özel Agar nokta io'ya çekeyim dedim. Tabii ki de sahur, sahur özel değil. Ama yine de özel değilim yani. Sahurda video çekmek yani. Güzel video aslında ya, akşam akşam hiç uğraşmadan. <clears throat> Bunu ne zaman izlersiniz? Yarın izlersiniz büyük ihtimalle. Ee, ve kanalım, kanalıma Kutay abim dediğim kişiyi katacağım. Ee, öbür gün onlar da gelecek. Onunla birlikte belki LOL videosu çekebiliriz. Onun da LOL hesabı var. Ee, belki LOL videosu da çekeriz. Komik olur. Ee, tabii ki de internet kafede benim bilgisayarım LOL indirecek kapasitede değil. Diyeyim ben. Benim bilgisayarım Windows X P, ben bunu e, kabul ediyorum. Benim bilgisayarım kötü. E, ama o kadar da kötü değil yani. Bazı oyunları kavruyor. Kavrayabiliyor. Ben yine de kötü olduğunu kabul ediyorum. Etmiyorum da değil yani. Kötü yani benim bilgisayarım. The Walking Dead. Birinci The Walking Dead'miş. The Walking Dead. Bitch. Sana bir. Şöyle bir iki yüz puana bir gelelim ya. Hadi. Hemen. Abi sıkıştık, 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 sıkıştık. Hadi birleş. Evet, birleşiyoruz. Hop, bum.
Bu on beş videosu gelecek mi acaba? Çok merak ettim. E, Hunger Games videosu çektik Seyithan'la beraber az önce atılacak. Survival videosuna başlamışlar e, İbrahim'le. E, ben benle de başlamıştık da o fail bir video olduğu için yani şey e, nasıl bir video desem e, yanlış bir video oldu, atamadık. E, o seriyi tekrardan başlayacağız yani tekrardan devam ettireceğiz. Yani yeni, yeni başlayacağız, yeniden başlayacağız diyemeniz. Ee, şimdi ha. Evet, üç yüz puana ulaştık gördüğünüz üzere çok çabuk büyüdük arkadaşlar. Ben bu şekilde bir kere birinci olmuştum. Birinciliğimi kaptırdım ama. <laughs> İkinci büyük beni yedim. Bunlar ya tam birinci olduğum günler video çekmek istemiyorum yani. Öyle değil de video çekemiyorum ama birinci olmak olamadığım günler tabii ki de video çekiyorum. Nedense öyle bir şey oluyor. Abi abi onları yersen acayip büyürüm demiş olayım. Hop hop hop. Hadi be abi be, hadi be. Hop birleştiler, birleşti. Sakin sakin sakin. Of of of. Adam beni kovalayacak şimdi. Birleş birleş. Oh be. Kubilay büyüdü. Hop abi sıkıştık. Hayır hayır lütfen lütfen. Hoppa. Hop. Hmm, Dare devri. <laughs> Adam bana yollanacak bunu bildiğimiz için. Sorun yok. Evet. Bunu bildiğim için bu şekilde yaptım. Bunu da tekrar atalım. Çünkü beni yiyebilir her an. Fuck you. Evet, birinci ada The Walking Dead. Hoppala. Abi sevmiyorum ben böyle. Ya. Abi olmuyor ya. Gerçekten kardeş agar dünyanın en sinir bozucu oyunu mu desek ne desek, Flappy Bird gibi yasaklanır bence bu ya. Hani Flappy Bird'de adamlar sonuncu bölüme kadar gelip ölüyorlar ya. Hocam aynı şekilde bu da yasaklanır kesin ya. Adam en en üst seviyeye kadar geliyor. Sonra bir bakıyorsun kardeşim yiyorlar. Böyle oyun olamaz ya. Bu nasıl oyun ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Sonra neden Türkiye gelişmiyor? Bunlar yüzünden kardeşim. Tabii ki de bu oyun Türk değil.
Abi şunun küçüğünü yersem nono. <laughs> Nono ne la? Ay nono ne? Nono nono gel nono. Gel oğlum. Abi hayır lütfen git buradan, tamam mı? Lütfen git. Artık yeter. No. No no da ben sen of. Sıkıntı sıkıntı. Hop. Alırım bir dal dediye. Evet, Nono'yu aldı. Hoppala. Şöyle bir küçük parçamı da büyük parçamı aynı yapsam iyi olur diye düşünüyorum. Evet, gözüküyor ya, güzel. Tablet biraz daha çeksek işte. Benim telefonu öyle çekecektim. O çok güzel çekiyor da. O Bosin'i sen benim küçük parçamı yemeye çalışmıştın. Hatırlatırım. Bak bak bak. Doga bak doga. Dört. Hop. Abi. Oley. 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 Sakin. Hop. Hehe. Fuck yedim. Doge yiyeceğim yiyeceğim yiyeceğim. Bak sonunda. Saklanmak kötüdür. Lütfen kimseden saklanmayın. Ne dedim lan be? Kamu spot yaptım. Sana şunu yedirteceğim güzel. Tamam ya, bile bile yedirttim arkadaşlar. Şimdi, abi G G G Türkiye'ye bak. Güzel G G G Türkiye. Ay şunun biraz daha küçük bir parçası olsa yollanıp yiyeceğim. Oo kaç. Evet, küçük bir, daha küçük bir parçası olsaydı yollanıp yiyecektim. Ama yok. Abi V tuşuna basmıyorum. Şu E'ye basıyorum şu. Abi beni yiyecekti adam ya. Vay, bana yollasana bir lütfen ya. Ben sana V attım bir sürü. Bak senin için altı yüz altmış iki puandan aşağı indim ya. Bak bak bak. Oh be. Ha bak seni ne kadar büyüttüm görüyor musun? Bak kaç puan oldu şimdi. Hmm. Abi biraz daha ben sana tüm puanımı verdim lan. Yedi beni. <laughs> Böyle küçük küçük şakacıklar oluyor. O abi istesem karşılaşamam ama geçen gün arkadaşımla karşılaştım Agar nokta io'da. Arada bir de kanka sen misin dedi. Evet dedim ben de. Bir onunla şey yaptık. O ikinciliğe yükseldi. Ben altıncılığa yükseldim. Altıncılıktan sonra o beni yedi. Ben onu yedim. O beni yedi. Ben onu yedim. Bayağı bir büyüdük biz öyle. Bana bir şey yaptı böyle tüm ekran kaplandı bir anda. Yani bir anda büyüdüm. Mesela şimdi çift parçayım ya. O benim, o benim küçük parçamı yiyor mesela.
Sonra ben o çift parça, ben onun küçük parçasını yiyorum. Şerefsiz. Tamam. Böyle şakacıklar oluyor olabilir. Ee, şimdi arkadaşlar kaç dakika olmuş bir bakalım. Ee, dokuz dakika olmuş. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Ee, hepinize güzel günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.